Yani sana inanamıyorum anne. Hala şu adamın yanında oturabiliyorsun. Pes. Ne bekliyorsun? Beni de öldürmesini mi?
Boşuna çırpınma Ferda. Bitti artık. Bitti.
Hiçbir şey bitmedi. Beni tanımıyorsun herhalde.
Merve. Buldun mu canım annenin kimliğini?
Buldum abla, sağ ol.
Beni neden çağırdınız buraya?
Hani sana bir gün annenin katil olduğunu ispatlayacağım demiştim ya.
Evet.
İşte o gün geldi.
Nasıl yani? Tutuklandı mı?
Hayır. Ama birazdan tutuklanacak.
Berna Hanım'ın evinden arandığı saatlerde Fikret Bey dışarıdaymış. Elimizde görüntü kayıtları var.
Belki geri dönüp aramıştır memur bey. Yani ben bunu nereden bilebilirim ki? Belki kamera kayıtlarıyla oynanmıştır.
Beklediğin gün geldi Ayşem. Birazdan annenle yüzleşeceksin.
Benim değil, sizin beklediğiniz gün geldi Perihan Hanım. Ben annemle ne zaman yüzleşeceğime karar veririm.
Efendim?
Merve, konuşmamız lazım kızım.
Anneanne şu an konuşmak istemiyorum.
Merve, annen sana yalan söyledi.
Annem bana zaten hep yalan söylüyor. Bunu ikimiz de biliyoruz. Ben artık hiçbir şey ne duymak ne dinlemek istemiyorum.
Dinleyeceksin Merve. Hani annen ben sürekli onu terk ettiğim için beni suçluyordu ya. Meğer kendisi de aynı şeyi yapmış.
Anneanne ne diyorsun sen, anlamıyorum seni.
Annen yıllar önce bir bebek doğurmuş ve onu terk etmiş Merve.
Yani senin bir kardeşin var.
Yalan bu. Söylediğin gerçek değil.
Sana yalan söylemeyeceğimi çok iyi biliyorsun. Evet, senin bir kız kardeşin var. Ve sen onu tanıyorsun.
Nasıl yani?
Merve, Ayşem. Ayşem senin kız kardeşin.
Ne?
Ne oldu Şahin? Vaz mı geçtin yoksa?
Ya, hayır tabii ki. Ama İpek senden bir söz vermeni istiyorum.
Ne için?
Yaşadığımız sürece bir daha abini görmeyeceksin.
Ne?
Bana evet dedikten sonra bir daha abin yokmuş gibi davranabilecek misin? Bak biliyorum senin için de zor bir durum. Ama sen de beni anla. Bizim için başka türlüsü yok İpek. O adamın adını duymak bile bana çok ağır geliyor.
Bak kızım, artık Şahin de seni şımartmayacak, abin de sana sahip çıkmayacak. Duydun mu? Bunu o kafana sok. O Aras var ya o Aras, o girdiği çukurdan yıllarca çıkamayacak. O kafana sok, yalnız başına yaşamayı da alış.
Söz veriyorum. Bundan sonra abimi görmeyeceğim.
Merhabalar.
Buyurun.
Şahin Gürsoy ve İpek Sağlam.
Evet, buyurun memur bey içeride girebilirsin.
İpek.
Fazla kalmayacağım. Yüzüne bakmak bile midemi bulandırıyor ama sana bir şeyler söylemek zorundayım.
Dinliyorum seni.
Bana yaptıklarını hiçbir zaman unutmayacağım. Omuzlarıma yüklediğim bu yükü hiçbir zaman atamayacağım üstümden.
Ben seni hiçbir zaman üzmek istemedim.
Sen beni üzmedin Aras. Sen beni paramparça ettin. Benim hayatımı aldın elimden. Geleceğe dair ne hayalim varsa hepsini yok ettin. Mutluluk, güven, ne varsa içini boşalttın. Ama ben bunu yapmana izin vermeyeceğim. Sen burada cezanı çekerken ben sana rağmen bir şekilde mutlu olacağım. Bir yerinden tutacağım hayatın. Sana inat yapacağım belki. Bir yerinden tutacağım. Ve bunların hepsini hak eden ve beni gerçekten seven biriyle, Hakan'la yapacağım. Sen bugün benim için öldün. Kötü bir anı bile değilsin benim için.
Benim işim bittiyse ben gidebilir miyim?
Şimdilik gidebilirsiniz Ferda Hanım.
Çok teşekkür ederim. İyi günler. Çok kolay gelsin sizlere.
İyi günler.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Aa, Merve? Sen bana mı geldin? Tatlım benim gel. Benim işim bitti, hadi gidelim. Merve? Merve ne? Merve ne oluyor? Mer... Merve? Merveciğim ne oluyor?
Nedir bunlar kızım?
Fikret Gürsoy'dan alınan para. Spor merkezinde annemin dolabından çıktı.